Çiftliğin en güzel horozu Benekli'ydi. Tüyleri o kadar renkliydi ki üzerine sanki gökkuşağı konmuş gibiydi. Benekli bu tüyleriyle çok gurur duyardı. Her sabah tüylerini kabartır, güneşte parlatırdı. Benekli çiftlikte gezinirken "Güzelliğime bakın" diye öter, yanından geçtiği ineklere ve koyunlara tüylerini gösterirdi. Ama onlar pek ilgilenmiyor gibiydi. O sırada kenarda duran küçücük sarı bir civciv gördü. Minik civciv çok üzgün görünüyordu. Benekli, "Bakın ne kadar da güzelim" diye övündü. Benekli minik civcivin yanına gidip "Neden bu kadar mutsuzsun?" diye sordu. Minik civciv içini çekerek
Çünkü benim hiç renkli tüylerim yok. Sadece sapsarıyım.
dedi. Benekli civcivin haline biraz üzülse de tüyleriyle övünmekten kendini alamadı. Yere düşen parlak tüylerinden birini gagasıyla minik civcive doğru itti. "Al bakalım, bu senin olabilir," dedi. Minik civciv tüyü alınca çok sevindi ama tüyü kendi kanadına koymaya çalıştığında tüyün ne kadar yalnız ve yetersiz durduğunu fark edip daha da üzüldü. O sırada ağacın dalından onları izleyen Bilge Baykuş onları görmüştü. Benekli'nin kibrini ve minik civcivin üzüntüsünü fark etmişti. Bilge Baykuş sessizce daldan aşağı süzülüp Benekli'nin yanına kondu,
Benekli.
dedi yumuşak bir sesle.
Tüylerin gerçekten çok güzel ama asıl güzellik dışarıda değil, içeridedir.
Diye devam etti Bilge Baykuş. Benekli bu sözleri duyunca kafası karıştı,
Gerçek güzellik, iyilik yapmaktır.
diye açıkladı Bilge Baykuş.
Senin çok güçlü bir sesin var. Neden bunu başkalarına yardım etmek için kullanmıyorsun?
Benekli bu fikre pek sıcak bakmadı. "Benim ötüşüm güneşi selamlamak için," diye düşündü ve Bilge Baykuş'un yanından gururla uzaklaştı.
Ertesi sabah güneş doğmadan hemen önce kurnaz bir tilki sessizce kümese yaklaştı. Gözleri karanlıkta parlıyordu. Kümesin içindeki minik civciv bir tıkırtı duyup uyandı. Aralıktan dışarı baktığında tilkinin gölgesini gördü ve korkuyla annesinin kanatlarının altına saklandı. Tüneyinde duran Benekli de tehlikeyi fark etti. Tilki uyuyan tavuklara giderek yaklaşıyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı Benekli'nin. Tam o anda Bilge Baykuş'un sözleri aklına geldi.
Gerçek güzellik, iyilik yapmaktır.
Ne yapması gerektiğini artık biliyordu. Benekli derin bir nefes aldı ve var gücüyle